Merhaba sevgili seyirciler. Programımıza hoş geldiniz. Geçen dersimizde tecvid uygulamalarından idgam-ı mütekaribeyn ve idgam-ı mütecaniseyn konularını öğrenmeye ve kavramaya çalışmıştık. Bu dersimizde ise tecvid uygulamalarından kalkale konusunu işleyerek Kur'an yolculuğumuza devam ediyoruz. Dersimize başlarken kısaca kalkale nedir? Bir tarifini yapalım. Kalkale, kelime manası olarak harfi yerinden oynatmak, titretmek manasına gelir. Kalkale harflerinden birisi cezimli veya vakıf sebebiyle sakin olarak geldiğinde harfin sesinde meydana gelen titremeye kalkale denir. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek dersimize başlayalım. Evet. Ekranda da görüldüğü üzere Kaf, Ta, Del, Cim, B harfleri kalkale harfleridir. Bu harflerimizden iki tanesi, yani Kaf ve Ta harfi kalın sesli harflerimizden, Del, Cim, B harfleri ise ince sesli harflerdendir. Kutbu cedin olarak da sembolleşen bu harfler sakin olarak geldiklerinde biz bu harflerin üzerinde kalkale uygulamasını gerçekleştiriyoruz. İlk örneğimizle dersimize başlayalım. Evet. Her dersimizde olduğu gibi yine kırmızı karakterle göstermeye çalıştık kalkale harfini. B harfinin sakin olduğunu görüyoruz. Yani üzerinde cezim işareti var. Okurken harfi sarsmamız gerekiyor, titretmemiz gerekiyor ve bu titretmeyi abartmadan, çok da zayıf bırakmadan yapmaya çalışıyoruz. Ne zayıf bırakacağız ne de çok abartacağız. Tabii bir seyirde okumaya gayret ediyoruz. Birlikte okumaya çalışalım şimdi. Subhane Rabbik, Subhane Rabbik, Subhane Rabbik, Subhane Rabbik. Evet.
Devam edelim. İkinci örneğimiz. İlk örneğimiz B harfine örnekti. İkinci örneğimiz ise Cim harfine örnek. Kırmızı karakterle zaten görüyoruz ve sakin bir şekilde geldi. Birlikte kalkale icrasını yapalım. Cennetun tecri, cennetun tecri, cennetun tecri. Bu şekilde okuduktan sonra şunu da ifade edelim kıymetli seyirciler. Özellikleri, karakterleri ve yapıları itibariyle kalkale harfleri yani kaf, ta, cim, del, b harfleri akmaya müsait olmayan harflerdir. Akmaya müsait olmayan harflerdir. Sakin olarak geldiklerinde harfin üzerinde bir titretme uyguluyoruz. Harfi yerinden sarsıyoruz ve kalkale uygulamasını icra ediyoruz. Bu uygulamayı yaparken çok abartmadan, çok da zayıf bırakmadan yapmaya gayret ediyoruz. Tabii bir seyirde yaparsak daha düzgün, daha uygun olur diye düşünüyoruz. Evet. Devam edelim. Bir diğer örneğimiz. Yine cim harfini görüyoruz kırmızı karakterle ve cim harfi üzerinde kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Birlikte okumaya çalışalım. وَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ. وَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ. وَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ. Devam edelim. Bu örneğimizde B harfine örnek kalkale harflerimizden ve kırmızı karakterle gösterdik ve üzerinde sakin olduğunu belirten cezim işaretini görüyoruz. Birlikte okumaya çalışalım. İnne İbrahim'e kâne ummeh. İnne İbrahim'e kâne ummeh. İnne İbrahim'e kâne ummeh. Evet, bir diğer örneğimize geçelim. Cim ve B örneklerimizi gördük ve şimdi de Del harfi geldi kalkale harflerinden. Kırmızı karakterle de zaten belirttik. Kalkale uygulamasını gerçekleştirelim. Birlikte okumaya çalışalım. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ. Evet. Bir başka uygulamamıza geçelim. Yine del harfimize örnek kalkale harflerinden sakin bir şekilde geldi ve üzerinde cezim işaretini görüyoruz. Birlikte okuyalım. Ud'u ila sebili rabbik. Ud'u ila sebili rabbik. Ud'u ila sebili rabbik. Burada şunu ifade edelim. Kalkale harflerinden önceki harfimizin harekesi neyse, yani damme ise, fetha ise veya kesra ise, kalkale harfimizin sesi o harekenin sesine meylederek okunması lazımdır. Yani bu örneğimizde mesela dal harfinden önceki harfimizin harekesi damme, yani kalkalenin sesi de dammeye meyilli olması lazımdır. Fetha ise fethaya meyilli, kesra ise kesraya meyilli olması lazımdır. Ud'u Ud'u ila sebili rabbik. Ud'u ila sebili rabbik. Evet. Bir diğer örneğimize geçelim. Bu örneklerimizde ta harfine, kalın sesli harflerimizden olan ta harfine örnekler var. Örnek var. Bir, bir sonraki örneğimiz de aynı şekilde olacak. Ta harfi sakin bir şekilde geldi. Ve kalın ses harflerimizden bir tanesi ve kalkale uygulamasını ta harfinde icra ediyoruz. Birlikte okuyalım. ذَٰلِكَ خَيْرٌ لَكُمْ وَأَطْهَرُ. ذَٰلِكَ خَيْرٌ لَكُمْ وَأَطْهَرُ. ذَٰلِكَ خَيْرٌ لَكُمْ وَأَطْهَرُ. Evet. Bu örneğimizde de yine aynı şekilde ta harfine örnek. Kalkale icrasını birlikte yapalım. خَلَقَ الْاِنْسَانَ مِنْ نُطْفَةٍ. خَلَقَ İnsâne min nutfeh. Halakal insâne min nutfeh. Evet. Devam edelim. Bu örneğimizde kaf harfine, kalkale harflerimizden kaf harfine örnek. Kaf harfi de yine aynı şekilde kalın sesli harflerimizden ve kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Çünkü üzerinde cezim işaretini görüyoruz. Sakin bir şekilde geldi. Birlikte okuyalım. وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ. Evet, devam edelim. Bu örneğimizde yine kaf harfimize örnek. Birlikte okuyalım. Nahnu halaknakum Nahnu halaknakum Nahnu halaknakum. Evet. Devam ediyoruz. Çok güzel bir örnek. Sürekli okuduğumuz İhlas Suresi'nden bir örnek. İki tane örneğimiz var burada. İkisi de dal harfine örnek. Şimdi burada şunu ifade edelim sevgili seyirciler. Kelime ortasındaki uygulamalarla kelime sonundaki uygulamalar arasında hafif bir fark var. Küçük bir fark var. O da şu. Kelime ortasındaki uygulamalardan kelime sonlarındaki kalkale uygulamaları biraz daha belirgin olmalıdır. Bunu ifade etmiş olalım. Şimdi okuyuşumuz esnasında da görelim. Lem yelid ve lem yulad. Lem yelid ve lem yulad. Lem yelid ve lem yulad. Tabi bu belirginlik çok abartılı bir belirginlik değil. Hafif bir belirginlik. Buna dikkat ediyoruz. Uygulamayı gerçekleştirirken ister kelime ortasında olsun, ister kelime sonunda olsun, uygulamayı doğru ve düzgün ve usulüne uygun bir şekilde yapmamız önemli. Buna dikkat ediyoruz. Ne çok abartıyoruz uygulamayı yaparken, ne de çok zayıf bırakıyoruz. Evet.
Bu örneğimiz de çok güzel bir örnek. İlk örneğimizde del harfini görüyoruz. İkinci örneğimizde de cim harfini görüyoruz. Birlikte okumaya çalışalım. قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ. Evet. Yine çok güzel bir örnek. İkisi de ba harfine örnek. Birincisinden önceki harfimizin harekesi fetha, ikincisinden önceki harfimizin harekesi ise damme ve bu iki harf üzerinde, ba harfleri üzerinde kalkale uygulamasını icra ediyoruz ve uygulama esnasında icra ederken kulağımıza gelen sese lütfen dikkat edelim. Bir fark görebilecek miyiz? وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ. Yani burada B harfinden önceki harfimizin harekesi fetha ve B'nin sesi kalkale esnasında, B harfinin sesi kalkale esnasında fethaya meyil, meylediyor. Burada ise damme, kendisinden önceki harf dammeye doğru meylediyor. Bu sesi fark ettiğimizi düşünüyorum inşallah. Evet, devam edelim. Son örneğimiz uygulama örneklerimizde. İlk örneğimiz del harfine örnek. İkinci örneğimizde ta harfine örnek. Bu iki örneğimizde de kalkale uygulamalarını icra edelim. Aynı ayeti kerimede geldi. Evet. وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا. Evet, bu şekilde uygulama örneklerimizi tamamladıktan sonra şimdi dersimizi biraz daha pekiştirelim. Şimdi bu uygulamamızda daha önceki uygulamalarımızda yapıyorduk. Hangi uygulamayı çalışıyorsak, hangi uygulamayı icra ediyorsak o uygulamayla, o dersimizde o uygulamayla alakalı kırmızı karakterle pekiştirelim örneklerini göstermeye çalışıyorduk. Ancak bu sefer şöyle bir yol takip ettik.
Pekiştirme örneğini birlikte bulmaya çalışalım ve bu örnekte B harfinde, yani sakin bir harf arayalım burada. Bakalım, sakin bir harf göremiyoruz. Burada lam var, lam kalkale harfimiz değildi bizim. B harfini görüyoruz ve B harfi kalkale harflerimizden, yani burada kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Birlikte okuyalım şimdi. Sürekli okuduğumuz Kevser suresinden bir örnek. İnne şâni'eke huvel ebter. İnne şâni'eke huvel ebter. İnne şâni'eke huvel ebter. Evet. Bir başka örneğimize geçelim. Şimdi önce sakin harfleri bir görelim. Ta harfi kalkale harflerimizden bir tanesi. Burada kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Vav harfi var ancak bu kalkale harflerimizden değil. Burada da lam harfinin üzerinde yine cezim var. Yani sakin bir şekilde geldi. O da yine kalkale harflerimizden değil. Demek ki bu örneğimizde kalkale uygulamasını icra edeceğimiz harfimiz ta harfi. Evet. Birlikte okumaya çalışalım. أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ. أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ. أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ. Devam edelim. Yine sakin bir harf arayacağız ve kalkale harflerini arayacağız. B harfini görüyoruz. Sakin bir şekilde geldi. Kalkale harfimiz. Kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Yine cim harfini görüyoruz. Kalkale uygulamasını cim harfinde de yine icra edeceğiz. Başka kalkale harfimiz yok. Bu örneğimizde iki tane kalkale örneğimiz var. Birlikte uygulamaya, okumaya, tilavet etmeye çalışalım ayet-i kerimeyi. Evet. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ.
Evet, devam edelim. Bir diğer örneğimiz. Bu örneğimizde de gaf harfinin sakin bir şekilde geldiğini görüyoruz. Gaf harfi kalkale harflerimizden bir tanesiydi ve burada kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Yine aynı şekilde ra tenvin var ra harfinin üzerinde. Hemen akabinde mim harfi geldi ve idgam me'al gunne uygulamasında icra edeceğiz. Yine ta harfi tenvini görüyoruz. Kendisinden sonra, tenvinden sonra ihfaya sebep olan harflerimizden bir tanesi geldi. Onu da görüyoruz ve vakıf uygulamasıyla okuyuşumuzu tamamlayacağız. Birlikte okuyalım. Gaf harfine dikkat ediyoruz. Çünkü kalkalama, kalkale uygulamasını çalışıyoruz bugün. Evet, birlikte okumaya gayret edelim. Hurun meksuratun fil hiyam. Hurun meksuratun fil hiyam. Hurun meksuratun fil hiyam. Evet. Bir başka örneğimizi görelim. Çok güzel bir örnek yine. Yoğun bir e, kalkale uygulamalarını yapabileceğimiz bir örnek. Birincisini görüyoruz. Dal harfinin üzerinde kalkalama uygulamasını yapacağız. Yine ikinci örneğimiz dal harfinin üzerinde yine kalkale uygulaması yapacağız. Üçüncüsü de yine dal harfi, yine kalkale uygulaması yapacağız. Ve dördüncüsü ise cim harfi, yine kalkale uygulamasını gerçekleştireceğiz. İsra suresinde geçen bir ayet-i kerimeden bir bölüm. Birlikte okumaya çalışalım. Rabbi edkhilni mudkhale sıdkin ve ahricni. Rabbi edkhilni mudkhale sıdkin ve ahricni. Rabbi edkhilni mudkhale sıdkin ve ahricni. Her tecvid uygulaması gibi kalkale uygulaması da tilavetimizi hem kolaylaştırıyor hem de güzelleştiriyor.
Bir başka örneğimiz. Bu örneğimizde de yine ta harfinin üzerinde kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Çünkü ta harfi kalkale harflerimizden bir tanesi ve sakin olarak geldi. Evet. وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Evet. Bakalım burada Kalkale harflerimizden ta harfi var ve vakıf sebebiyle dal harfini sakin duruma getireceğimizden dolayı yine dal harfi üzerinde de kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Şayet biz vakfetmemiş olsaydık, yani burada vakıf gerçekleştirmemiş olsaydık herhangi bir şekilde kalkale uygulaması meydana gelmeyecekti. Ancak vakfedeceğimizden dolayı harf sakin duruma gelecek ve kalkale uygulamasını gerçekleştireceğiz. Evet, birlikte okuyalım. İnne batşe rabbike leşedid. İnne batşe rabbike leşedid. İnne batşe rabbike leşedid. Evet. Bir diğer örneğimiz. Bu örneğimizde kalkaleye harflerimizden var mı? Bir bakalım. Evet, ba harfini görüyoruz burada sakin bir şekilde gözüküyor ve kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Yine vakıf sebebiyle de dal harfini harekesini cezme dönüştüreceğimizden, sakin kılacağımızdan dolayı yine dal harfinin üzerinde de sakinlik olduğundan dolayı dal harfinde kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Birlikte okuyalım. İnnehu huve yubdi'u ve yu'id. İnnehu huve yubdi'u ve yu'id. İnnehu huve yubdi'u ve yu'id. Evet. İki örneğimiz kaldı. Onları da okuyup dersimizi tamamlayalım. Bu örneğimize bakalım. Ta harfini görüyoruz burada. Yine kalkale harflerimizden ve sakin bir şekilde geldi. Yine del harfini vakıf sebebiyle sakin duruma getireceğimizden dolayı, cezme dönüştüreceğimizden dolayı harekesini del harfi üzerinde de kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Birlikte okuyalım.
ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدَ. ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدَ. ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدَ. Son örneğimizle dersimizi tamamlamış olalım kıymetli seyirciler. Evet. Bu örneğimize bakalım. Kaç tane kalkale uygulaması gerçekleştireceğimiz harfimiz var. Dal harfini görüyoruz. Sakin bir şekilde geldi. Yine B harfini görüyoruz. Sakin bir şekilde geldi. Üzerinde cezim var. Ve vakıf sebebiyle en sondaki harfimizi de yine kalkale harflerimizden olan B harfi sükûna dönüştüreceğimizden, sakin kılacağımızdan dolayı burada da yine vakıf sebebiyle kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Birlikte okumaya çalışalım. لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Evet sevgili seyirciler, bu dersimizde tecvid uygulamalarından kalkale konusunu öğrenmeye ve kavramaya gayret ettik. Özetle Kutbu Cedin adıyla sembolleşen Kaf, Ta, B, Cim ve Del harfleri sakin veya cezimli olursa kalkale uygulamasını yapacağımızı artık biliyoruz. Kalkale harfi kelimenin son harfi ise daha kuvvetli bir sesle icra ediyoruz. Bu icra sırasında kalkale harfinin sesini önceki harfin harekesine göre belirtiyoruz. Yani bir önceki harfin harekesi fetha ise fethaya meyilli bir sesle, kesra ise kesraya meyilli bir sesle, damme ise dammeye meyilli bir sesle telaffuz ediyoruz, uygulamayı gerçekleştiriyoruz. Dudaklarımızın durumu da bir önceki harfin harekesiyle şekilleniyor, ona mütenasip oluyor. Evet, dersimizi kısaca bu şekilde özetledikten sonra bir sonraki dersimizde meddi tabii, meddi muttasıl ve meddi munfasıl konularıyla karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun.